Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamla e, sulu boya cezamız var. Tıraş köpüğü cezamız var. Bir de pipetle, iki pipetle e, bunun içine koyacağız. Şuraya bardakları dizeceğiz. Ve böyle e, şöyle yapayım. Böyle e, deviren bardağı kazanıyor. Kim kaybederse cezaları yiyor arkadaşlar.
Cezalarımız neler?
Tıraş köpüğü, sulu boya, bir de e, kulak çöpünün içine koyuyoruz ve arkadaşlar yapıyorum ama boş ver.
İyi, tamam, hadi videomuza geçelim.
Hadi yerimize geçelim.
Evet, şimdi videomuza başlıyoruz.
<clears throat>
Bardaklarımızı alalım.
Bardaklarımızı ben de alayım şuradan.
Al sen de. Hmm, şimdi gidelim. Gezmeye başlayalım bakalım.
Ana düşürdüm yanlışlıkla.
Uçuyor. Ayak kısa bardaklar uçuyor.
<laughs> Arkadaşlar uçtu.
Arkadaşlar uçuyor. Gel bakayım.
Ama dur, balık şeyler, balık mı dedim Allah. Şunu bir dizemedim ki.
Yani dizmene gerek yok. Zaten buraya koyacaksın ya.
He.
Üstüne üstüne. Ben şöyle yapayım ikimiz şöyle. Ha, sen de oraya koy. Fark etmez. Koy koy koy. Olur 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 olur. Aman.
Arkadaşlar koyuyoruz diyoruz şu an.
Düşürmeyelim.
Baba öbür, öbürkü videoda var ya, böyle yaptım.
Onu da ver.
Bardakları düşündüm ya, böyle yaptım.
Tamam. Sarıyı hiç koymayalım Talha.
Bardak
Bu kadar yeter. Sarıyı hiç koymayalım. Gel. Sarıyı yerine koy.
bum bum bum. Yine düşürdüm.
Sarıyı yerine koy. Yerine koy. Sarıyla işimiz yok.
Arkadaşlar koyuyoruz.
Al bakayım şimdi pipetini.
Bum. Hoppala.
Ben de aldım pipetimi. Mermilerimiz de burada. Hadi geç.
Bir vurayım mı bir tane?
Otur. Şimdi nasıl yapıyoruz biliyor musun?
Biliyorum.
Ateş yapıyoruz. Düştükten sonra ben sayacağım. Bakalım en çok kimin düşmüş. Tamam mı?
Evet.
Şuradan. Şuradan. Nişan al. Vuramadı. <laughs> Sıra bende.
Cezayı yedim.
Dur bakalım. Ben vurabileceğim.
Sen atamazsın inşallah.
Oo.
Oo, cama değdi arkadaşlar.
Cama dedi. Hadi sıra sende. Al bunu al. Sıra sende. Yap bakalım. Kim vuracak? Ulan biz.
Lan biz.
Hadi. Nişan al. Önce nişan al. Oo, kıl payı Talha.
Yeah.
Kıl payıyla sıra bende.
Bakalım.
Nişan alayım da.
Aynen.
Oo. Arkadan değdi ama.
Oo! Ne?
Gel gel, burada var, gel burada var. Bunları sonra alırsın. Hadi bakalım kim devirecek? Kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz. Arasından mı geçti?
Evet.
Vallahi arasından geçti ha, şansa bak.
Arkadaşlar şundan geçti.
Olmuyor. Biraz daha hızlı çünkü hızlı. Hızlı hızlı Talha, biraz daha hızlı atmak lazım. Niye yukarı tutuyorsun Talha? Böyle aşağı tutsana. Sen çok yukarı tutuyorsun.
Tamam. Yok inşallah atamaz.
Bak bak.
Atarsa kazanır.
Sen böyle yukarı tutuyorsun oğlum. Böyle aşağı tutman lazım.
Tamam tamam.
Benimki de geliyor ama yanına geliyor.
Evet.
Hadi bakayım. Oo. Aşağı tut, aşağı tut, aşağı. Ha. Hızlı. Bu ne? Hızlı at, hızlı, hızlı.
Ama sen böyle ayağı aşağı indiriyorsun ama.
Al bir daha, tamam bir daha at. Ama hızlı atman lazım Talha, hızlı, çok hızlı. Diye fırlatman lazım onu.
Kıracağım mı?
Lan böyle diye tükür.
Bu.
Ha, olacak gibiydi sanki.
Olacak. Allah.
Bak şimdi dur.
İnşallah.
Hepsi gitti.
Oo!
Hepsi gitti.
Oo! Demir demir demir.
Evet. Tamam gel bakayım şimdi sana cezayı vereyim.
Ya of ya. Hangi ceza?
Hmm, hangisini?
Tıraş köpüğü ay sulu boya olsun.
Sulu boya mı istersin?
Evet ama çok korkuyorum.
<laughs> Şuraya gel az bir şey daha. Otur.
Allah o dökülürse eğer.
Dökülmez dökülmez, sen otur. Çok profesyonel yapacağım.
Ben aynadan göreceğim ama hangi şekil yaptığını göreceğim.
Tamam.
Baba biz video çekene kadar bu kurur ama.
Ha. Kurumaz kurumaz.
Ha.
Sonra şey yapacağız. Sen e, bittikten sonra ceza yıkarsın tertemiz.
Ne? Tamam. Aşağıda la ilahe illallah diyeceğim video bittiği zaman.
Gel bakayım. Cezalı. Boya cezalı.
Ama saçımı boyama tamam.
Saç yok, saç yok. Düzgün dur. Kıpırdama. Dik dur, bana bak. Bana bak, bana bak. Kafanı kaldır. Tamamdır. İlk cezanı aldın.
Bakayım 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 bakayım.
İlk cezanı aldın. Kameraya yaklaş.
Aa.
Kameraya bak.
Bı.
<laughs> İkinci roundumuza geçiyoruz şimdi Talha.
<laughs> Oo! Sen kazandın yine.
<laughs>
Sen kaç tane devirdin baba Allah aşkına ya.
Hepsi, hepsi birden gitti.
Bak bir de nereye koyuyorsun ya?
Şunları toplayalım hemen.
Allah aşkına arkadaşlar bu kırmızı boyu görüyorsunuz. Bu.
Hadi gel.
Işık olduğu için göremiyorum arkadaşlar.
Hadi gel, yardım et.
Çok güzel yapmışsın. Ben sana yardım etmem.
Yardım et, yardım et.
Ben senin,
Gelirsin bu çocuk dalga net dalga net dalga net.
ben senin oğlunum, o yüzden ben sana yardım etmem lazım.
Yani. Bunları şöyle yapalım. Sen de güzel yaparsan sen de kazanırsın ahbap.
Ben de puh.
Aha kuş geldi. <laughs> Vallahi kuş geldi.
<laughs> Şaka mı yaptın?
Sonra uçtu. Evet. Ting ting. İkinci round başlıyor Talha. Hadi bakalım başla. Sıra sende. İstersen gel sen biraz da burada otur. Belki yerinden farklıdır.
Evet.
Hı, bir de sen dene bakalım hadi. Ama güçlü yap bak Talha. Son hava bükücü. Nişan al. Ulan az bir şey aşağı atsaydım vurmuştun ha.
Evet, inşallah.
Çok yukarı tutuyorsun. Az aşağı atsaydın. Uf. Burada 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 bırak onu. Onu bırakacaksın. At. Nişan al şöyle aşağı doğru tut. Bak. Hadi bakayım. Çok yukarı tutma, yukarı tutma, yukarı tutma, aşağı tut. Aşağı tut. Oğlum aşağı tut ucunu. Lan ucunu aşağı tutacaksın. Hızlı. İşte bu. Gördün?
Cezayı yedin.
Yemem çünkü ben gösterdim. Tamam tamam yedim yedim doğru söylüyorsun. Hadi gel.
Tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü mü?
Evet. Baba tıraş.
Keşke sulu, sulu boya yapsaydım keşke.
Ama yapacak.
Salla. Hı hı hı. Gücün yetmiyor.
Etmiyor.
Hadi. Gelmedi mi daha?
Geliyor.
<laughs> Bak şöyle yapalım. Ben senin eline sıkayım. Aç elini.
Ne?
Şu elini sadece şu elini aç. Bunu kapat. Heh, sür bana. Sür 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 her yerime sür çabuk. Buraya da. <laughs> Cezamı çekeyim bari.
<laughs>
<laughs> Hayır oralara yok. O yukarılara yok.
Oo.
Hadi elindekinin hepsini sür. Elindekinin hepsini sür oğlum. Sür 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 sür. Avucun içinde var bak onları sürsene. Talha avucun içindekileri sürsene Talha şöyle. Hop. Hmm, ağzıma girecek. <laughs> Lan mahvettim bu ne ya? Ben de cezamı çekeceğim.
Elimi yıkayayım mı? Elimi yıkayayım mı arkadaşlar? Hemen geleceğim.
Bir dakika. Tamam elini yıka gel şimdi. Kabloya dikkat et.
Arkadaşlar geliyorum. Başladı.
Devam ediyoruz. Üçüncü round. İkimiz de ceza çektik şimdi değil mi?
Evet, şuraya oturmak istiyorum.
Orası şanslı mı geldi? Hadi bakayım. Ben başlıyorum hadi.
Başla. Çünkü sen cezayı çektin.
Başlıyorum. Aa.
Arkadaşlar ceza çeken aç yapıyor.
Abi kıl payı gitti. Yemin ederim kıl payı gitti. Aa, bardağı düşürdükten sonra kaç tane bardak düşürdüğünü saymadı.
Sen kaç bardak düşürdün?
Hatırlamıyorum. Hadi bak yap bakalım. Çok yukarı tutuyorsun. Yukarı tutuyorsun Talha. Bana bak. Bekle bekle bekle. Bekle.
Tamam.
Bana bak. Sadece bana bak. Bak. Tam böyle tutuyor. Bu ucunu indir aşağıya. Bak bak.
Baktım.
Oğlum laf dinlesene. Beni dinlesene. Ben sana öğretiyorum bak. Dinle beni. Sen böyle yap oğlum.
Tamam.
Aynen böyle yap. Böyle vuramazsın.
Tamam.
Bak dinle. Bana bak. Bana bak. Heh. Bu ucu var ya ucu. Böyle havaya tutmuyor. Böyle aşağı indir. Bak. Böyle aşağı indir ya. Böyle. Böyle atacağız. Tamam, ucu böyle havaya bakmasın. Hadi bakayım.
Tamam bunu.
Güçlü, güçlü üfle. Hava, hava, havada hayır. Ucu havada. Bekle, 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 bekle. Bekle. Ateş etme, bekle. Bekle. Böyle yapıyorum bak. Sen böyle yapıyorsun. Böyle yapmayacaksın Talha. Böyle dur.
Ben ama zaten aşağı indiriyorum.
Bunu indireceksin. Burasını değil oğlum. Heh. Talha bunu indireceksin. Heh. Hızlı.
Tamam oraya götür, ben oraya atayım.
Al bir daha. Hadi bir daha. Kendin yap bakayım nasıl yapacağım. Ben şimdi bir elimle senin suratını boyayayım. Hadi. Hızlı. Olmadı. Devam et.
Atacaktım ama en sonunda atamadım.
Gel de seni bir boyayayım hacı.
Boya ama tıraş köpüğü değil.
<laughs> Tıraş köpüğü.
Hayır, korkarım.
Gel gel gel.
Hayır, hayır, hayır.
Ne bana yaptın, sıra sende gel.
Sen her yerine aynısını mı yapacağım ben?
Hayır gel otur.
Sen şuralarımı sür. Şuralarımı.
Ben burayı da. Dur bekle. Bir güzelce yedirelim efendim. Oh. <laughs> Oh.
Hey, yapma yapma.
Mis gibi oldu. <laughs>
Hayır ya.
Tamam.
Yapma.
<laughs>
Bir iki tane ceza, ceza yedim ya.
Ding. Tamam. Ee, sen şimdi bekle, ben elimi yıkayayım geleyim.
Bana bakın. Baba oldum. Şansıma gelmişim. Feda silah. Of ya.
Başka.
Bu sen çok az sürmüşüm ya. Bana ne yemeği. Allah hadi ya.
Başlıyoruz. Ama sen e, kulak çöplerini al. Ben de bardakları dizeyim tekrar.
Bak bak bak.
Şey yapalım. Yavaş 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 yavaş. Al.
Nereye koyayım? Şuraya koysam iyi.
Oraya niye koyayım? Atacağız ya.
Hayır, oraya koy.
Hadi geç kendine gel.
Benim pipetim nerede?
Burada ya. Hadi tekrardan başlıyoruz bakalım.
İnşallah ben kazanırım.
Mermi koy. Cezalı challenge. Lan bir.
Bunu video bittiği zaman bunları yıkayacağım.
<laughs> Yes. Hızlı ama. Bak aşağı indir bak. Burasını aşağı indir. Burasını aşağı indir. Burayı aşağı. Kendini aşağı inme. Şuraya aşağı bak şöyle. Hızlı. Çok hızlı. Bir daha dene. Hadi sana şans veriyorum.
Eğer bunu yapamazsam kaybederim.
Böyle eğilme oğlum. Eğilmene gerek yok. Dik dur böyle. Niye yapamıyorsun sen?
Değil mi abi?
Sürekli ceza çekmek mi istiyorsun?
Hayır.
Görüyor musun? Nasıl gidiyor?
Oo!
Bir de geri geliyor.
Şuraya koysam.
Bırak onu, bırak onu, bırak onu. Al bunu. Hala güçlü yapman lazım. Bana bak. Böyle. Diye fırlatman lazım ki parçalasın her yere. Haydi.
Anam.
Ya oradayken nefes aldın değil mi? Oradayken almayacaksın. Heh, dışarıdayken alacaksın. Çok güçlü. Oo, son havalı üçüncü. Ulan kıl koy ya. Vallahi kıl koyuyor.
Yapamadım.
Atayım da kazanayım hacı.
Ama sulu boya koysam. Oo!
Neresinden geçti?
Şurada boşta yerlerden
Ha. Hadi sen de. Amin. Hadi bakalım amin. Aşağı mı? Hala yukarı tutuyorsun bunu.
Ama az kaldı vuracağız bunu.
Oğlum bak böyle yukarı tutma yavrum benim. Al bir daha. Yukarı tutmayacaksın da aşağı aşağı ucunu aşağı tut. Bunu bak dik dur. Beni dinle, atma. Dik dur. Şunu da şöyle aşağı indir. Heh. Hızlı, çok hızlı. Ne oldu? Vurdun.
Ceza yedim.
Tamam hadi yürü. Bir saat öğretmeye çalışıyorum sana.
Tamam güzel.
Sulu boya, sulu boya, hayır. Sulu boya yap ya. Oğlum bana gidiyor ya. Sana bana. Hacı bana.
Çok basit, çok basit. Şimdi sulu boya cezalı. Yağları al olur. Aslanım vay vay. Haydi aslanım vay. Hiç belli olmuyor ki. Ver bana ben yapayım sana. Öyle değil, öyle değil. Ben sana yeşil yapayım. Sen de beni boya. Oğlum sen beni boyayacaksın. Cezayı zaten ben kazandım. Ben çekeceğim cezayı. Hah, sen beni boyayacaksın ya. Ben sana boya yaptım ama. Anladın mı? Joker gibi oldun değil mi? Tamam yeter. Evet, cezanı çekiyoruz.
Gelsin bakalım. Video
Şimdi. Sana can. Bunlar burada kalsın kenarda. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Ha, video bitireceğiz mi?
Hadi be. Ee, kaç tane vardı? Böyle yapmıştık. Benim düşürdüğümde benim düşürdüğümü sayalım diyeceğim de sen çok düşüremiyorsun ki. Düşürebilsen bak yukarı tutuyorsun abi. Bu ucu aşağı inecek. Bu ucu aşağı inecek. Böyle. Hızlı ama çok hızlı. Heh, olacak. Al bir daha. Dene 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 bir daha. Dik dur. Ucunu da aşağı indir az. Ucunu aşağı indir az. Bak böyle yavrum. Yüz kere söyledim. Heh. Ateş. Olacak, olacak.
Ay.
Olacak, çok hızlı. Hadi.
Ama yardım et.
Edip duruyorum zaten. Cezayı kim çekecek anlamadım. Hızlı. Yeter sana üç tane dört tane verdim. Geçelim. Vurdum ama o düşmedi. Hadi. Al bakalım sıra sende. Neden olur valla. Oo. Yukarı gidiyor. Sen böyle tuttuğun için yukarı gidiyor. Çık aşağı tutuyorsun. Evet. Deldi geçti, deldi geçti.
Oo.
Hadi gel. Hadi gel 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 gel. Seni bir güzel boyayayım gel.
Ama bak kaç tane koyacaksın.
Aha. Kaç tane bilmiyorum ama boyayacağım işte.
Ama bak aynı gibi mi yapacaksın sen beni?
Bilmiyorum, bakacağız. Ceza bende. Şuraya gel bir şey.
Niye? Güzel yapıyorum zaten, burnunu kötü mü yapayım? Nasıl nasıl?
Vallahi mücadelesine böyle başlamıştı. <laughs> Dik dur. Ben üstüne düşeceğim ya.
Ceza çekeceksin. Düzgün dur oğlum. Evet. Yeter arkadaşlar.
<laughs> Ding. Hadi gel. Şimdi şey yapıyoruz.
Baba kaç tane yaptın ya?
Ee, son, tamam mı? Son bölüm. Bundan sonra bitiriyoruz, tamam mı?
Kaç tane düşürdüm sayalım bari. Bir, iki, üç, dört.
Bir sayalım bari. Sayalım bari.
Somebody door.
Sayalım bari. Hadi. <laughs> Nasıl gülüyorsun lan? Dede gibi gülüyorsun ya.
Ne?
Düşüreceksin, öyle yaparsan düşüreceksin tamam bunları.
Bakın bir de güleyim.
Hadi gel başlayalım. Haydi, haydi, haydi. Hareketli bunları da katayım. Ulan biz.
Baba, son dört tane yapalım yeter.
Son, bu oyun son. Bundan sonra bitiyor. Tamam mı?
Ama ben sana ne yapacağımı biliyorum zaten.
Al. Hadi bakalım başlayalım. Kıl payı, kıl payı. Şunu verdi geliyor. Nereden nereden, nereden, nereden?
Gel
Kimi yiyeceğim?
Şunu istersen. <laughs>
Hayır, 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 korkuyorum.
Mülayim Bey, Mülayim Bey, daha taş gibi adamsınız. Ölmezsiniz daha.
Hayır, hayır, hayır. Oo.
Arkadan sekti Hacı abi. Sıra sende. Abi başkanım nasıl bir şans ya. Gittim bir tane vurdum Talha abi.
Ye.
Helal olsun.
Tıraş köpüğü.
Helal olsun sana. Posko numa. Şuraya gel babacığım.
Ye. Aa, kuyruk diye yapıyor.
Saça sürme. Bu ne? Elime de bulaştı Talha. <laughs> Bulaştı. Talha. Aa! Gözüme girecek.
<laughs>
<laughs> Tamam. Şunu şöyle yapalım. Onu da sürebilirsin. Oldu mu? Aa, güzel. Bir tane öpeyim.
Hayır, hayır, tıraş olmak istemiyorum.
Öpeyim, öpeyim. <laughs> Bir tane, bir tane. <laughs> Bir tane. Hadi şey.
Yoksa elbise sürelim tekrar videolar.
Tamam, tebrik ederim bu yarışma için.
<laughs>
<laughs> Güzel videoydu, eğlenceli videoydu.
Hepten yapalım, çok güzel, çok eğlenceli.
Tamam. Kapanışını yap şimdi. Ya ben, tamam, beraber kapanışımızı yapalım, oynarız.
Tamam ama çok şey. Arkadaşlar like atın, abone olun, bildirimler açın.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız
Bu e, fantezi videosunu istiyorsanız burada yuvarlak şey var, ona tıklayıp abone olabilirsiniz. Şurada dikdörtgen şeyleri var.
yorumlarda belirtin.
Yorumlara hadi Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.